Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Bismillahirrahmanirrahim. Men ca'e bil haseneti felehu aşru emthaliha ve men ca'e bis seyyieti fela yujza illa mislaha ve hum la yuzlemun. Sadakallahul azim. Değerli kardeşlerim, her Müslüman Allah'ın dinine hayata hakim kılmak için çaba göstermelidir. Her Müslüman iyilik için, güzel ahlak için, Müslümanca yaşamak için gayret göstermelidir. Eğer bunu yaparsa dünya yaşanabilir bir yer haline alır. Ama eğer insanlar Allah'ın dininden yüz çevirirlerse, insanlar Kur'an ve sünneti hayatlarından çıkarırlarsa, insanlar güzel ahlaktan yoksun bir hayat yaşarlarsa, günah ve kötülükler galip gelir ve bu dünya yaşanamaz bir hal alacaktır. Öyleyse her Müslüman güzel ahlakı ve bu dini hayata hakim kılmak için çaba göstersin. Kendinizden başlayın. Etrafınıza iyilik saçın. Ve şunu asla unutmayın. Bir insanın kendisine yapabileceği en büyük iyilik iman etmesidir. Yaratıcısını tanımasıdır. Durup düşünmesi, bu hayatın gayesini anlamaya çalışmaktır. Ben neden varım? Bu insanlar neden var? Doğanlar neden doğar? Ölenler nereye gider? Yeniden diriliş neyin nesi? Cennet ve cehennemi nasıl anlamam lazım? İnsan bu sorumluluk duygusunu ve düşüncesini kazanmak zorunda. Bunu yapmak insanın kendi nefsine yapabileceği en büyük iyiliktir. Namaz kılmak, Kur'an okumak, oruç tutmak, güzel ahlak sahibi bir yiğit olmak, bunlar sizin kendinize yapacağınız en büyük iyiliktir. Eşinize ve çoluk çocuğunuza iyilik yapın. Her gün yüzlerce insana güler yüz gösteriyoruz. Her gün onlarca insana dükkanda veya başka bir yerde hoş geldiniz efendim, buyurun efendim diyen bizler acaba evimize gittiğimiz zaman çoluk çocuğumuza ve hanımımıza, onlar herkesten bize daha yakın olduğu halde neden bir tebessüm esirger, neden güler yüz göstermez veya sevgi götürmez?
Babalık sadece eve ekmek veya yemek götürmek değildir. Güzel ahlakla muameledir. Onlara değer vermektir. Onları el üstünde tutmaktır. Yetimlere iyilik yapın. Yetimler bu toplumun sigortasıdır. Eğer yetimlere sahip çıkar ve iyilik yaparsanız, Allah yolunda her türlü zorluğa göğüs gerecek baba yiğit mücahit yetiştirmiş olursunuz. Eğer yetimlere sahip çıkmaz ve iyilik yapmazsanız, onlar patlamaya hazır bir bomba gibidirler. Ya kafirin elinde oyuncak olurlar, ya Müslüman toplumun başına bela olurlar. Gariban ve yoksullara değer verin. Onlara sahip çıkın ve iyilik yapın. Yoksullara ve garibanlara yapılan iyilik, insanın kendi nefsine yaptığı bir iyiliktir. Ana babanızı koruyarak, onlara maddi ve manevi anlamda destek vererek onlara iyilik yapın. Değerli kardeşlerim, bazen iyilik gelir sizin kapınızı çalar. Bazen siz iyilik yapmak için kapı kapı dolaşırsınız. Şunu asla unutmamak gerek. Hiçbir iyilik küçük değildir. Tohum bir zamanlar küçücüktü ama koca bir çınar oldu. Yaptığınız ve yapacağınız küçücük iyilikler adeta bir tohum gibidir. Allah onu büyütecektir. Allah onu çoğaltacaktır. Ve yarın kıyamet gününde küçük dediğiniz o iyiliklerin dağlar kadar karşınızda olduğunu göreceksiniz. Elinde ağır bir yük olan bir insanın yükünü hafifletmek küçük görünse de küçük değildir. Komşuyu rahatsız etmemek, komşuya saygı duymak bu büyük bir iyiliktir, ne kadar küçük gözükse de. İş yerine gelen müşteriye hoş geldin demek, devlet dairesinde işini halletmeye gelen vatandaşı adam yerine koymak, bunlar da iyiliktir. Misafire ikramda bulunmak iyiliktir. Trafikte yol vermek bir iyiliktir. Yağışlı havalarda yavaş giderek yaya yürüyenlerin üstünü başını ıslatmamak da bir iyiliktir. Bunlar hep İslam'ın kurallarıdır. İşçilerinizin halini hatırını sormak, nasılsınız, yaramaz bir durum yoktur inşallah demek, güzel bir sözle gönül almak, kibirden uzak durmak, bu bir iyiliktir ve büyük bir iyiliktir. Çöpünüzü alan, kapınızın önünü temizleyen görevliye dönüp de teşekkür etmek, dönüp de Allah razı olsun demek, bu küçük gözükse de büyük bir iyiliktir.
Alışveriş yaptığınız insanlara gidip selam vermek, alışverişten sonra teşekkür etmek, Allah'ın istediği, insanların önemsemediği ama bizi cennete götürecek büyük bir iyilik kapısıdır. Değerli kardeşlerim, iyilik yaptıktan sonra yaptığın iyiliği unutmak da bir iyiliktir. İkide bir de başa kalkmamak. Ben sana dün şunu vermiştim. Ben geçen sene sana şu yardımı yapmamış mıydım dememek de bir iyiliktir. Yapılan iyiliği unutmak en büyük bahtiyarlıktır. Yaptığınız iyiliklerin reklamını yapmayın. İyilik yaptığınız insanların fotoğrafını çekip de sosyal medyada paylaşmayın. Bu da bir iyiliktir. Fakir ve garibanları rencide etmemek en büyük iyiliktir. Eğer yardım yaptığınız insanların fotoğraflarını sosyal medyaya koyduğunuz zaman gelen beğeni ve yorumlardan dolayı siz havalara giriyorsanız kusura bakmayın, ihlasınız kaybolmuştur. İmanınızı yeniden gözden geçirin. Allah Resulü Aleyhisselam şöyle buyurdu. İnsanlardan öyleleri vardır ki hayra anahtar, şerre kilittir onlar. Bir hayır mı yapılacak? Bir iyilik mi yapılacak? En önde görürsün onu. Bir günah mı var, bir kötülük mü var? Hemen engeller onu. İşte Allah katında en hayırlı ve bahtiyar insan odur. Ama insanlardan da öylesi vardır ki şerre anahtardır o. Bir kötülük ve günah karşısında adamı en önde görürsün. Ama bir iyilik ve hayır söz konusu olduğu zaman hem yapmaz, yapana da mani olur. Allah katında en kötü insan odur. Değerli kardeşlerim, dünyayı iyilik kurtaracak. Dünyayı güzel ahlak kurtaracak. Dünyayı Kur'an ve sünnet kurtaracak. Allah hayra anahtar, şerre kilit olan kullarından etsin.